Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nisan ayı içerisinde sizleri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız sevgili Başaklar. Bakalım Nisan ayı içerisinde ne gibi enerjiler açığa çıkacak tarot açılımlarımızda. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar arkadaşlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz e, videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, bir süredir akmıyor, gitmiyor, ilerlemiyor dediğiniz konu. Aşk hayatı da olabilir, iş hayatı ile ilgili de olabilir. E, bu konu her neyse bu konuyla ilgili artık e, ilerleme ve uyum, tam bir uyum içine girdiğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Evet, kesinlikle burada da aynı tema ortaya çıktı. Bir süredir hayatımda hiçbir şey akmıyor ya da e, istediğim gibi gitmiyor dediğiniz bir konu var. E, genel olarak e, hayat enerjinizde de böyle hissediyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar, ya da özellikle bir konu üzerinde de bu duygu ve düşünce hakim olmuş olabilir. Ama artık bu evreyi geride bırakıyoruz. Özellikle e, altısı ya da on altısı, yirmi altısı itibariyle özellikle altılı vadelerle birlikte e, burada dur, duruyor, akmıyor dediğiniz konu her neyse bununla ilgili güzel gelişmeler var. Ee, çevrenizden birisinin desteğini alabilirsiniz. Bu destek size maddi anlamda e, bir kazanç elde etmenize e, yardımcı olabilir ya da siz birisine destek olabilirsiniz, e, maddi ya da manevi. Ama gereksiz alıyorsanız bu desteği, gerekse veriyorsanız bile e, sonuç itibariyle maddi anlamda bir e, kazancın, bir e, üzerine koyma, e, maddiyatla ilgili bir e, kazanç elde etme durumu söz konusu olabilir. Aynı zamanda son derece hoşgörülü bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Böyle e, daha sakin, daha hoşgörülü, etrafınızda olup bitenlere daha e, farkındalıkla baktığınız bir evredesiniz. Ve bununla birlikte emeklerinizin karşılığını aldığınız net bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Sabırla beklediniz, evet, ama artık emeklerimin karşılığını almaya başladım dediğiniz bir dönem söz konusu Nisan ayı içerisinde. Aşk hayatı ile ilgili e, yeni yeni gelişmeler söz konusu sevgili arkadaşlar. Halihazırda ilişkisi olan e, arkadaşlar için ilişkiyi farklı boyutlara taşıyabilirsiniz. Söz, nişan, düğün gibi e, bir takım kararlar, konuşmalar, gelişmeler söz konusu olabilir. Belki ailelerle tanışma durumu söz konusu olabilir. Yani ilişkiyi e, böyle bir level atlayacak bir pozisyona taşımakla ilgili kararlar alabilirsiniz. Evlilik kararı, dediğim gibi birlikte yaşama kararı olabilir. E, halihazırda ilişkisi olanlar için. İlişkisi olmayan sevgili arkadaşlar, Nisan ayı içerisinde gerçekten e, kendimi güvende hissediyorum, yakın hissediyorum e, ve bu ilişki bir yere varabilir. Yani ilişkinin gidişatında e, olumlu duygu ve düşünceler içindeyim dediğiniz birisiyle tanışma durumunuz söz konusu olabilir. Aşkla ilgili yeni başlangıçlar, yeni adımlar söz konusu. Halihazırda mevcut ilişkilerde de öyle, ilişkisi olmayan arkadaşlar için de aynı enerji geçerli diyebiliriz. İş hayatı ile ilgili son derece başarılı adımlar atmaya başlıyoruz. E, mevcut iş yerimizde daha çok ön plana çıktığımız, daha çok yaptığımız işlerin takdir edildiği ve bu takdir edilmeyle birlikte özgüvenimizin arttığı bir dönem içerisindeyiz. Ne iş yapıyorsak etrafımızdan bu iş son derece takdir topluyor sevgili arkadaşlar ve bu takdir bizim kendimize olan güvenimizi de arttırıyor. Halihazırda herhangi bir işte çalışmıyorsanız e, iş bulabilirsiniz. Tam da içime sinen bir iş buldum diyebilirsiniz. Ben bu işte başarılı olurum dediğiniz bir işe adım atabilirsiniz. E, ya da e, başarılı olacağınızı düşündüğünüz bir iş alanı karşınıza çıkabilir. Yani başarı, özgüven e, ve yükselme durumları ön planda, takdir edilme duygularının e, ön planda olduğu e, gelişmeler söz konusu iş ve maddiyatla ilgili de. Ve bakalım rehberlik kartlarımız bizlere ne e, enerjiler sunacak? Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Bakın burada zaten e, demiştik hani aşk hayatıyla ilgili belki birlikte bir yaşama, belki e, yeni kararlar, e, ilişkiyi ileriye taşımak için e, bu bir taşınma da getirebilir. Yani ya da e, halihazırda e, ilişkiyle alakalı değilse bile bu taşınma, halihazırda belki burada uzun süredir taşınmayı bekliyordunuz, bir türlü olmuyordu. Belki buna adım atıyor olabilirsiniz. Yani evle ilgili e, taşınma ya da mevcut evinizde yapmak istediğiniz e, şeyleri, tamirat, tadilat, e, ne bileyim e, işte evde yapılması gereken bir takım, belki ev satma gibi e, bir değişim ya da o evde yaşayan kişilerle ilgili e, bir takım gelişmeler var. E, bu gelişmeler bir değişim yaratıyor ve bu değişim e, durum, konu her neyse bu alanda bir iyileşme getiriyor bizlere diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, Nisan ayı içerisinde bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.